Eksozom çok enteresan. Gerçekten inanılmaz bir popülaritesi arttı. Şu anda Türkiye'de çok çok yaygın eksozom kullanımını görüyorum ben dermokozmetik kliniklerinde. Biz çünkü bunların analizlerini yaptık. Ne yazık ki piyasada dolaşan, eksozom adı altında dolaşan ürünlerin büyük bir kısmı eksozom değil.
Peki siz eksozomdan bahsettiniz. Onu bugünlerde biz daha çok şeylerde çok duyuyoruz böyle plastik cerrahların tedavisinde, dermokozmetikte, kozmetik uygulamalarda çok kullanılıyor, duyuyoruz.
Dermokozmetik amaçlı. Anti-aging amaçlı, evet.
Bu nasıl bir tedavi şekli? Eksozom kaynağı ne?
Bravo. Şimdi evet, ben 20 yıldır egzozomlarla çalışıyorum. Kocaeli Üniversitesi'ndeyken işte benim öğrencilerime test konusu olarak verdik, ettik. Eksozom çok enteresan. Gerçekten inanılmaz bir popülaritesi arttı ve sanıyorum ki gelecekte artık biz kök hücreyi de unutacağız. Onu da bir kenara koyacağız. Sadece egzozom kullanacağız. Egzozom nedir biliyor musunuz mu? İzleyiciler bağışlasın beni. Nasıl bizlerin gaytası ve idrarı var, bizim vücudumuzdan attığımız.
Hı hı. Evet.
Aslında onlara kötü şeyler değil. Mesela bugünlerde bizim gaytalarımız, sağlıklı insanların gaytaları transplante ediliyor hasta insanlara. İşte ne bileyim ben bazı otoimmün hastalıklarda, kanser tedavisinde, hatta ve hatta otizm tedavisinde kullanılmaya başladı. Fekal transplantasyon dediğimiz bir yöntem.
Fekal.
Fekal yani bildiğiniz gayta transplantasyonu.
Hı hı.
Yani tamamen kötü şeyler içermiyor onlar. Yani biz onu <laughs> hiç ayrıştırmadan direkt doğrudan gelecekte belki de ayrıştırılacak.
Tabii ayrıştırılmış. <laughs>
Yani kullanılıyor.
Hı hı.
Neyse, özetle bizim nasıl gaytalarımız, idrarlarımız varsa bizim çıktılarımız diyeyim onlara. Kök hücrelerin çıktılarına da biz egzozom diyoruz. Yani bizim hücrelerimiz de dışarıya bir takım böyle ürünler salgılıyor.
Hı hı.
Bu ürünlere egzozom deniyor ya da multiveziküler cisimcik deniyor ama halkın çok iyi bildiği egzozom.
Hı hı.
Bu egzozomlar aslında kök hücrenin yaptığı her şeyi yapma yeteneğine sahip ortalama 100-150 nanometre çapında küçük nanotopçuklar. Yani bir kök hücre ortalama 7 mikronsa düşün onun çok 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 küçük partikülleri. Bugün bunları kök hücrelere önce diyoruz ki sen olabildiğince gayta yap diyoruz. Onları uyarıyoruz. Tabii bir yöntemleri var bunun. Onlardan bu idrar ve gaytalarını sonra topluyoruz, purify ediyoruz ve bunları karakterize ediyoruz. Bu çok önemli. Karakterize ettikten sonra sen egzozom musun diye sorular soruyoruz. Ona cevap verdiği zaman evet sen egzozomsun, artık ondan emin oluyoruz. Ve bunları artık kullanılmaya başlandı tıpta. Nerede kullanılıyor? Şu anda Türkiye'de çok çok yaygın egzozom kullanımını görüyorum ben dermokozmetik kliniklerinde. Fakat tabii uyarmam gereken şeyler var. Kullandıkları şeyin çoğu egzozom değil.
Ne yazık ki. Mutlaka bunları iyi ayırt etmeleri lazım bu kullanıcı hekimlerimizin. Biz çünkü bunların analizlerini yaptık. Ne yazık ki piyasada dolaşan, eksozom adı altında dolaşan ürünlerin büyük bir kısmı eksozom değil. Tabii kimse bilmediği için, ellerinde de bunları analiz edecek teknik altyapı olmadığı için sana eksozom diyor, veriyor, uyguluyorsun ama değiller. Onu söyleyeyim. Gerçek egzozomları kullandıkları zaman gerçekten etkinliğinin çok fazla olduğunu ben defalarca, özellikle dermokozmetik amaçla kullanıyor şu anda Türkiye'de. İşte eklem dizlerine çok, diz eklemlerine enjekte ediliyor. Anti-aging amaçlı kullanılıyor. Yani cilt gençleştirme için kullanılıyor. Saç için kullanılıyor. Doğru egzozomu yine doğru ellerle, doğru zamanda, doğru yere uygularsanız evet sonuç alıyorsunuz. Ha, gelecekte egzozomları nerede kullanacağız? Gen tedavilerinde kullanacağız. Çünkü bu egzozomları manipüle etme şansımız var laboratuvarlarda. İçine bir takım genomik yapılar ya da bir takım ne bileyim ben işte daha proteinler, onkolitik proteinler vesaire ekleyerek hastaya ya da alıcıya zarar vermeksizin bu egzozomları tıpta çok kullanılacak. Geliyor, gümbür gümbür geliyor. Egzozomların bir başka yönünden de bahsedeyim o zaman size. Mesela gelecekte bir nöroloji doktoru bir hastanın Alzheimer ya da Parkinson olup olmayacağını çok çok önceden tespit edecek.
Nasıl olacak?
Nasıl mı? Bravo. Çok basit. Beyin omurilik sıvısından ayrıştırılan egzozomlarla bugün bütün dünya buna çalışıyor şimdi. Ortak marker dediğimiz belirteçler bulmaya çalışıyor ki miRNA diyoruz bunlara biz. Sen de ilk bu semptomları buldu ya, belki de genetik olarak yatkınsın ama genetik değil hastalığın. İşte o beyin omurilik sıvısındaki egzozomlarda senin Alzheimer olup olmayacağın, efendime söyleyeyim Parkinson olup olmayacağın, GBM olup olmayacağın, beyin tümörü olup olmayacağını dünyadaki tıp hekimleri bunu anlayacaklar, öğrenecekler. Şu anda bu konuda inanılmaz yatırım yapılıyor. Çok uluslu ilaç şirketleri olsun. Müthiş projeler devam ediyor. Yavaş yavaş geliyorlar. Örneğin idrarından senin mesane kanseri olup olmayacağın ya da efendim akciğer sıvından senin yarın öbür gün akciğer kanseri olup olmayacağın. Şu anda değil. Sakın yanlış <laughs> anlamasın.
Evet, araştırmalar devam ediyor.
Yani hemen yarın beni hemen herkes arar. <laughs> Öyle bir şey yok. Gelecekte bunların olacağını haberini veriyorum sadece. Egzozomların bir bu yüzü var. Tanıda kullanılacak, tedavide kullanılacak, kanser dahil. Bir de biz şu anda kök hücre kaynaklı egzozomları En azından şu anda dermokozmetik ve ortopedik amaçlarla kullanıyoruz. Ancak gelecekte otizm dahil biraz önce kök hücrelerle dediğim çok hastalığın tedavisinde egzozomlar kullanılmaya başlayacak.
Yani kök hücre araştırmaları artık eksozom araştırmalarına doğru kayıyor.
Ne doğru kayıyor. Bravo.
Yalnız geçtiğimiz günlerde Profesör Doktor Zekai Kutlubay geldi programımıza ve botoksla ilgili çok fazla konuştuk. Şimdi botokstan şuraya bağlayacağım. Botoks dermokozmetik alanında inanılmaz çığır açtı ve her doktor bundan pay almak için botoks uygulaması yapıyor. Ama biliyoruz ki piyasada çok fazla kaçak botoks var ve bunun da çok fazla yan etkisi var.
Doğru. Doğru.
Egzozom dediğinizde orada bir soru işareti oluştu benim kafamda.
Aynı şey.
Çünkü egzozom dermokozmetik dediğiniz zaman, yaşlanma karşıtı dediğiniz zaman insanların kırılma noktasıdır.
Doğru.
Özellikle son yıllarda güzellik alanında kadınların.
Doğru.
Gelecek bir X bir cerrahi uzmanı ne kadar bilir, ne kadar bilmez ben bilmiyorum ama diyecek ki seni egzozomla tedavi edeceğim ben. İnanılmaz güzel sonuçlar, hop şuradaki kırışıklıklar gidecek. Orada biz o egzozomun gerçek olup olmadığını, o doktorun...
O sizin probleminiz değil. Onu uygulayıcı hekimin bilmesi gerekiyor. O da soracak. Bana bunun ürünün son ürün sertifikalarını getir. Bu ürün bir GMP merkezinde mi üretildi? Yani devletin denetlediği merkezden mi çıktı bunlar? Özellikle son ürün sertifikası dediğimiz sertifikayı inceleyecek ve oradaki kriterleri biliyor olacak. Yani sadece ne yazık ki kulaktan dolma bilgilerle ya da işte Ahmet söyledi, Mehmet söyledi, Ayşe Fatma söylediğiyle olmaz. Ben o yüzden karar verdim ki Türkiye'deki hekimlerimizi aydınlatmak adına bir takım eğitim programları, webinarlar yapmaya başlayacağım. Belki seninle yaparız.
Olur.
Çünkü bu önemli. Gerçekten ne yazık ki piyasada inanılmaz işler duyuyorum. İşte ne bileyim ben Güney Asya ülkelerinden getiriyorlar çantalarla ya da bir şeyle ya da ne bileyim ben Tarım Bakanlığı'ndan izin alarak getirenler mi ararsınız? Flakonun üzerinde aynen şu yazıyor. Sadece research amaçlı kullanılabilir yazan flakonlar kullanıyor. Yani benim amacım kimseyi karşıma almak değil. Benim öyle bir derdim yok. Onu söyleyeyim.
Ama burada insanları bir şekilde uyarmak gerekiyor.
Yani bu evet bu önemli.
Çok suistimale açık bir alan.
Zaten doğru ama bir de şunu söyleyeyim. Şimdi yani bir gidersin, iki gidersin, üç gidersin. Sonuçta bir sonuç alınamadığı zaman zaten o iş bitecek. Ondan eminim ama ben hekimlerimizi uyarmak için söylüyorum. Bu egzozom uygulamasını yaptıran kişiler değil benim şu anda hedefim. Ben hekim arkadaşları uyarıyorum. Kullandıklarının gerçekten hekim egzozom olup olmadıktan emin olmalarını istiyorum. Bu kadar. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Bunu nasıl yapabilirler peki?
Dedim ya, ürünün sertifikasını soracaklar. Yani Eğer bu ürün Sağlık Bakanlığı tarafından denetlenen bir merkezden çıktıysa her ürünün bir son ürün sertifikası dediğimiz bir sertifikası var. Bu sertifikat bir sayfadan da oluşmaz. 3-5 sayfadan oluşur ve o ürünün her şeyi yazar. Bütün kalite kontrol testleri, karakterizasyon testleri vesaire vesaire. Bunları görmeleri gerekiyor ve bunları gördükten sonra ikna olmaları gerekiyor. Dolayısıyla bunu yapmadığınız müddetçe size herkes egzozom sunabilir ve siz de onu kullanmak durumunda kalabilirsiniz.
Peki, son soruya geçtim artık.
Buyurun.
Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Ben çok merak ediyorum, özellikle bilim insanlarında.